Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ve kuzenimle birlikte Barbie'ler gezintiye çıkıyor videosu çekiyoruz.
Evet, hem gezintiye çıkıyor hem de kampa gidecekler. Bugün pikniğe gidecekler. Çok güzel şeyler hazırladık. Evet, o zaman videomuza başlayalım. Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Evet, şimdi bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz Barbie'ler?
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Bugün pikniğe gidiyoruz.
Yes!
E siz niye arabaya bindiniz? Daha alacak orada koskocaman bir kutu var. Hadi hadi önce onu alalım.
Evet arkadaşlar, kutumuz içindekileri hemen gösterelim.
Dur dur göstermeyelim, sürpriz olsun bence.
Evet.
Ee, kutu yok. Tamam, kutuyu biz şöyle elimizde taşıyalım.
Kutuyu ben taşıyayım, sen şöyle götür.
Hadi gidelim.
Kalanına geldik.
Evet arkadaşlar, piknik alanına geldik. Şimdi arabadan ineceğiz. Ben arabadan atlayacağım. Hop. Ay.
Kızım iyi misin?
Düştüm. İyiyim anneciğim, iyiyim. Ben hep atlıyorum.
İyiyim anneciğim, ben hep anladım. Evet, yani tekrar gidiyorum.
Ben de ineyim.
Şöyle oturacağım.
Tamam otur kızım. Ben de eş, eşyalarda yardım edeyim.
Ben de yardım edeyim şöyle.
Açamadık ya.
Biz yardım ederiz. Şöyle. Evet arkadaşlar, size de eşyaları gösterelim.
Arkadaşlar çizimlerimiz gerçekten çok güzel oldu. Her şeyi yaptık neredeyse. Bu salata.
Evet.
Olmazsa olmazımız.
Örtü. Ama örtünün içinde bakın neler var.
Tablet, tablet, tablet.
Bir bıçak var.
Arkadaşlar tabletimiz böyle. Bakın.
Bir domates var.
Bak dur dur göster. Küçük olduğu için e, biraz şey oldular. Küçük görünüyorlar.
Bir biftek var. Bir biftek var.
Şöyle gösterelim.
Şöyle göster. Bir hamburger ekmeği.
Bu aslında tavuk arkadaşlar. Evet.
Şöyle iki hamburger ekmeği.
Bu şekilde.
Şunu da şuraya koyalım.
Ay.
Arkadaşlar ben bunu biber yapmaya çalıştım ama bu salatalık oldu. Nasıl oldu yani? Anlamıyorum.
Arkadaşlar
Bu da biftek. Bu biftek. Şu öbür gösterdiğim et e, tavuk etiydi.
bu havuç arkadaşlar.
Bir dakika. Evet. Ay ekmek. Ha, bu da ekmek arkadaşlar.
Bu da köfte arkadaşlar.
Normal normal ekmek.
Bu da köfte.
Bir dakika.
Cansu.
Evet.
Örtü serelim.
Evet. Şimdi malzemelerimizi koyalım.
Evet, bir bütün ekmek.
Şimdi bunları yapıp ateşimizle yakacağız.
Evet arkadaşlar, közü hazırladım ben. Şöyle.
Ben de odun toplayıp geliyorum.
Burada meyveler var. Tamam. Böyle arkadaşlar. Burada meyveler var ve sebzeler var. Şimdi onları köze koyacağım. Böyle. Evet arkadaşlar, ben köze koyup hemen videoyu başlatıyorum. Evet arkadaşlar, hepsini köze koydum. Şöyle. Evet. Şimdi bunlar közde piştikten sonra odunlarımızı top, yani közde piştikten sonra bıçakla dileceğiz. Ve e, şu an Cansu ateşi yakıyor. Bu arada Cansu'nun kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tabii benim kanalımı da. Can, ha? Bu arada arkadaşlar Cansu, Cansu'nun kanalının adı Cansu Oyun Dünyası. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ayşenaz Hayal Dünyası.
Bu arada bir sürü Cansu oyun dünyası var. Cansu'nun dünyası falan var. O yüzden e, otuz dokuz abonem var. Bir abone de siz ekleyin de kırk abone olalım.
kırk abone olalım. Cansu'nun e, şeylerini zaten e, orada okursunuz. Mesela kırk abone olduğunda ne olacağını falan. Ona da abone olmayı unutmayın. Cansu odun toplayasıya. Ben size Barbie'nin, yani Chelsea'nin montunu göstereyim. Bakın şöyle Hello Kitty'li. Bu da Barbie'nin pantolonu. Evet arkadaşlar, asıl size ne göstereceğim. Bakın burada bir salıncak var Chelsea için.
Chelsea. Efendim? Tableti bırakıp salıncakta sallanmak ister misin? İsterim. Hadi gidelim. Arkadaşlar Chelsea salıncağa bindi. Çok iyi eğleniyor. Evet, şimdi Barbie ve Ken'e bakıyoruz. Evet arkadaşlar, Barbie, Ken, ne yapıyorsunuz?
Oturuyoruz ya.
Canınız sıkıldı mı? Vallahi benim çok sıkıldı.
Evet biraz.
Benim de. Hadi o zaman bize yardım edin. Tamam. Ben hemen kalkayım. Evet, ne yapılacak? Cansu oradan çekil. Çekil Cansu. Evet, ne yapılacak? Evet. Ben sana közü koydum. Sadece Cansu'ya odun toplamasında yardım edebilirsin. Geliyorum Cansu. Arkadaşlar, şimdi Ken'e bakalım. Merhaba Ken. Senin canın sıkılıyor mu? Hiç sıkılmaz mı? Ne yapmak istersin bize yardım konusunda? Odun toplamanıza yardım edebilirim. Oduna Barbie gitti.
Ben zaten topladım geldim.
Evet, zaten toplamışlar. Sen bana salata yapmamda yardım et Ken.
Ay gerçekten çok yorucu.
Yaptın. O salata yapmayı çok severim. Aslında biz de salata konusunda.
Ateşi ner nereye koyayım? Burada yakalım mı?
Bir dakika. Aslında biz, biz de ate şey konusunda, salata konusunda Chelsea yapar. Aa, doğru söylüyorsun Chelsea. Bak geliyorum.
Ama ama
Cansu ateşi yakarken ben de Chelsea'yi göstereyim dedim. Chelsea, ne yapıyorsun? İyi, salıncakta sallanıyorum. Burada kuşlar da geçiyor bakın.
çok güzel gerçekten.
Bakın ben bu kuşu çok sevdim. Şu kuşu. Evet, gerçekten çok güzel Chelsea. Ben de çok seviyorum o kuşu. Chelsea hadi gel, ateş falan ol. Geliyorum.
Ben ateşi yakacağım şimdi. Odunları buldum. Çakmağımız da var. Şöyle. Ay.
Ateş yok.
Ateşi yakacağım şimdi. Bekle. Burada biraz bulanık görünebilir. Neyse. Yıkıyorum.
Tamam, işte yaktım. Şimdi bunları doğrayacağız.
Evet arkadaşlar, ateş ısınasıya kadar. Ama önce bence bunları közleyelim. Önce yapalım, evet. Ateş ısınmıştır.
Evet.
Pişti. Yani ısındı. Şimdi bunları kesiyoruz. Hop, hop. Küçük, küçük, küçük.
Evet, bunu dildik. Şimdi domatesi dileceğiz. Sen onu bir tabağa alabilirsin.
Hemen alayım.
Nerede bıçağımız? Ay, bıçak bükülmüş kız.
Ay evet.
Tamam, işte bu. Kestik.
Şimdi ekmekleri keselim.
Ekmekler zaten kesik. Buna bu o, burada durabilir.
O zaman
Diğer ekmeğimiz.
diğer ekmek de kesik. Bu ekmeği keselim.
Tamam, o ekmeği ortadan ikiye bölsen yeter.
Evet.
Evet, malzemelerimiz biraz küçük olduğu için kontrol etmekte zorlanıyoruz. O yüzden bazı yerleri gösteremeyebiliriz ya da yanlış gösterebiliriz. Kusura bakmayın.
Evet, şimdi biberi kesiyoruz.
Evet, biberimizi de kestik. Şimdi bunları tabağa koyacağız. Aa, tabağa koyacağız. Evet, koyduk.
Evet, şimdi köze yerleştiriyoruz. Bir daha pişecekler. Anne, baba ben çok acıktım.
Tamam kızım. Salatadan birkaç tane ye koy istersen.
Um, um, um.
Ya dal mı dedim ben sana?
Anca yedim anne. Ayakkabılarımı çıkarayım. Yok, salatayı yerleştireyim ben.
Tamam, salatayı yerleştir.
Ya da salata döküldü. Şöyle. Salata için küçük bir tabak yok mu ya?
Yok kızım ya, böyle yiyeceğiz.
Ben bulurum. Bekleyin.
Şimdi o sırada yeni aldığımız ojeleri göstereyim.
Sadece altı yanı
Böyle tatlı mı tatlı prensesli ojeler. Çok güzel. Chelsea, yine mi döktün salatayı? Of, ne yiyeceğiz biz şimdi?
Ya hepsini dökmedim. Ben topluyorum.
Ama ormana döküldü. Keşke toplamasaydın. Kalanını yerdik.
Yo, sofraya döküldü. Hem ormanda doğal madde var. Doğal doğal.
Toprak mı yiyeceğiz, Allah Allah.
Ya bir şey olmaz. Üf üf üf.
Aman çok geçti.
<laughs>
Artık oturalım da yiyelim bence.
Ay vallahi çok acıktım. Um, evet zaten her şey hazır.
Hadi oturun yiyelim.
Tabletini de şöyle alayım.
Yemek yerken tablet izlenir mi?
Ya oynamayacağım ya, bir şey açacağım. Size göstereceğim.
Tamam.
Tık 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 tık. Evet.
Hadi yiyelim.
Bakın bakın.
Hmm, biftek çok güzel.
Bir bakar mısınız?
Efendim kızım.
Bakın orman böyle oluşuyor.
Aa evet kızım. Doğru söylüyorsun.
Ya hemen kapatıyorum.
Çok güzelmiş. Ekmek bitti. Çok güzel, çok güzel.
Hepsi bitti.
Bayıldım.
Şimdi şeylerimizi toplayalım.
Ve artık yola çıkalım. Gerçekten çok lezzetli. Bayıldım, çok güzel. Sünger harika ya.
Şu.
Şu süngeri de.
Cansu'nu oradan çıkar.
Bunu da çıkaralım artık, eve götürürüz.
Evet arkadaşlar, piknik yapmak çok zor iş.
Kesinlikle. Bu makas ne yapıyor burada Chelsea? Sen mi getirdin bunu? Ne yapalım bunu biz piknikte? Oh, neyse ben bunu kalemliğe koyayım.
Galemliye gol.
Kalemliğe koydum.
Arkadaşlar görüşürüz.
Gerçekten piknik yapmak çok zor iş.
Ay ben öyle oturacağım annemin kucağına.
Tamam tamam hadi gidelim o zaman.
Evet. Arkadaşlar yorucu bir günün daha sonuna geldik.
Evet, bugünün de sonuna geldik arkadaşlar.
Video
Kanalımız ikimizin de kanalına abone olup video
ve la, videomuzu beğenip e,
yorum yaparsanız ve paylaşma <laughs> paylaşmayı da unutmazsanız çok seviniriz. Görüşürüz.
görüşürüz.